Bugün Nitro yapımı olan Cooped Up oynuyoruz. Ee, hemen oyuna başlayayım. Oyun amacı işte şöyle gerdirerek ee, bunları yiyerek, şu öndeki üstümüzdekini yiyerek yıldız topluyoruz. İlerlemeye çalışıyoruz. Benim rekorum yirmi altı yirmi altı kez yani zıplamışım. Ee, benim oyundan anladığım şu oluyor. <clears throat> Biz şimdi renkliyiz ya. Ee, yeşil, mavi mi yeşil renkliyiz. Şimdi bu renkli öbürlerinin işte renkleri işte yolunmuş falan. Ee, bunlar da bizden öç mü alıyor? Sinirlerim bozuluyor. İşte bize saldırıyorlar. Benim anladığım bu. Ama oyun güzel yani. Şimdi başlayalım. Bakın hemen bir yıldız kopardım oradan. Şunu da alırsam süper olacak. Evet, dakika bir gol bir yandık. Ee, yirmi altı dediğim gibi rekorum. Ee, güzel bir oyun. Ee, lamaya başladım bu son zamanlarda zaten. Şimdi abi şöyle yapalım. Şöyle, abi abi aa, işte oyun bu, bu şekilde bir bazen sinir olabiliyorsunuz büyük ekranda oynayınca ee, bayağı zorlanıyorsunuz. Özellikle de köşeye geldiğin zaman bir bug mıdır nedir bilmiyorum ama ee, uzaktan da kontrol edemediğiniz için. Aha, iki tane doldu, iki tik doldu. Yalnız yirmi altıdan sonra abi oyun uçuyor ya. Çok zor bir hale dönüşüyor. Şu an kaçım bilmiyorum. İşte o yanı da kötü olmuş. E, skor belirtmemesi de kötü olmuş. Bir de çok beklediğiniz zaman bir tavuk sürüsü geliyor. E, işte o tavuk sürüsü size saldırıyor. Alttan ama alttan böyle hayvan gibi sürü geliyor. E, işte onlar size saldırıyor. Çok fazla beklediğiniz zaman. Evet, rekoruma geldim. Annen annen. Burada hep korkuyorum ama bu adam ya kafayı yemiş resmen var ya. Çıldırmış zaten, tipten de gözüküyor. Hortlak gibi bir tipi var. Yani şöyle şuraya şunu da yırsak. Seni yerim yerim. Şöyle. Şöyle. Yani oyunu anladınız. Ee, bir yerde oynayalım. Bir tane son bir. Bağımlılık yapıyor biliyor musunuz? Bir tane daha. Son bir tane. Hadi bir tane daha oynayalım falan. Bayağı uçuyorsunuz. Bakın. Suda bekleyenler de oluyor bazen. Ya yirmi altıyı ne zaman yaptığınızı, ne ara yaptığınızı bile şaşırıyorsunuz biliyor musunuz? O kuş nasıl geri geri uçuyor? Ya sikerim fiziğinizi ya. Of. Neyse arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.